Hekimler ve sağlık çalışanları terör, soykırım ve işgale karşı yürüyor. Terör devleti İsrail, Filistin topraklarında bütün dünyanın gözü önünde sivilleri öldürmeye, hastanelere bombalamaya devam ediyor. Bütün bu yaşananlara rağmen insan haklarından bahsedenlerin, eşitlik, adalet ve hukuk üstünlüğünü vurgulayanların haftalardır bu zulme sessiz kaldıklarını, hatta terör devletini desteklediklerini görüyoruz. Bu yapılanları asla unutmayacağımızı burada tekrar vurguluyoruz. Bugün biz hekimler ve sağlık çalışanları olarak terör, soykırım ve işgale karşı yürüyüşümüzün 10. haftasındayız. Ülkemizde ve bütün dünyada Filistin gündeminin soğuduğuna, çoğu insanın hiçbir şey yaşanmamış gibi hayatlarına devam ettiğine üzülerek şahit oluyoruz. Biz burada konfor içinde yaşamaya devam ederken Gazze halkı tam 105 gündür uçak ve bomba seslerine, yıkıma ve katliama karşı direniyor. Bizler çocuklarımız hasta olduğunda o gece uyuyamazken Gazze'de bir değil 3-4 çocuğunu kaybetmiş annelerin sözlerini, soğukkanlılıklarını, imanlarını hayranlıkla izliyoruz. Terör devleti İsrail tarafından uygulanan zulümlere rağmen korkmadan mücadele eden Gazze'li kardeşlerimizi tutuklansalar da öldürülseler de görevleri başından bir an ayrılmayan Gazze'li sağlık çalışanlarını selamlıyoruz. Buradan devletimize ve yetkililere sesleniyoruz. Biz Gazze'li sağlık çalışanları ile birlikte çalışmaya, oralarda kurulacak hastane ve sağlık tesislerinde görev almaya hazırız. Gazze'de masum insanlar can verirken biz burada rahatımızdan vazgeçmiyorsak kendi vicdanımıza sorguya çekelim. Ne yapabiliriz diye soranlara diyoruz ki halk olarak en güçlü silahımız boykottur. Biz sağlık çalışanları olarak gıda, giyim ve diğer alanlarda olduğu gibi tıp sektöründe de boykota devam ediyoruz. Ve vicdan sahibi herkesi boykotu kalıcı hale getirmeye davet ediyoruz. Sessiz yürüyüşümüz 10 haftadır Türkiye'nin her bölgesinden 40'tan fazla ilde kendini insanlığa yaşatmaya adamış sağlık çalışanlarının katkısıyla devam ediyor. Biz her hafta beyaz önlüklerimizle sessizce yürüyerek şöyle diyoruz. Hiçbir katilin ve hiçbir teröristin yaptığı yanına kalmadığı gibi senin de yaptıkları yanına kalmayacak İsrail. Sen kaybedeceksin, insanlık kazanacak. Filistin halkı kazanacak. Beyaz önlüklerini soykırıma karşı duvar olarak örenler kazanacak. Yıktığın hastanelerin içinde bütün insanlığın hayatını kurtarmaya devam eden Gazze'li meslektaşlarımız kazanacak. Tarih boyunca kendini tekrar ve teyit eden bir hikaye vardır. Ölmeye hazır olan halklar bunu yapmaya hazır olmayan halklara her daim galip gelmiştir. Ölmeye hazır olmayanlar daha zengin ve görünüşte daha güçlü gözükseler de güç ve zayıflık ancak kalptedir.
İnsanlık dışı bütün eylemlerden kurtulmak için verdiğimiz mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz.
Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, yetimler yurduna dönen Filistinliler için dua ediyoruz. Filistinli kardeşlerimiz Gazze'de zalimlere karşı mücadele ediyorlar. Filistinli kardeşlerimizi sen muzaffer eyle ya Rabbi.